Selamlar efendim. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Rebecca Yarros'tan Dördüncü Kanat kitabını inceleyeceğim. Olimpos Yayınlarından çıkan bu kitabımız yetişkinler içindir efendim. Arkasında da ibaresi mevcuttur. Yazarımız Rebecca Yarros, kitabımızın ismi Dördüncü Kanat. Bir seri efendim. Serinin ilk kitabı. Fantastik romantik bir seri. Şöyle şömizi mevcut ve kesinlikle ama kesinlikle bayıldığım bir iç kapağı mevcut. Böyle de bir iç kapağı var. Üstü bu şekilde, yan tarafı bu şekilde, altı da bu şekilde efendim. Çevirmenimizi de hemencecik sizlere söyleyeyim. Çevirmenimiz ise Elif Dinçer. İçerisinde haritası mevcut. Böyle bir haritası var ve yine aynı şekilde bir okulumuz mevcut ve okulun da haritası da bu şekilde var. Şimdi kitap hakkında yorumuma geleyim. Hatta kitap hakkında direkt puanımla başlayayım. Kitaba puanım benim 10 üzerinden 9, 5 üzerinden de 4 puan oldu. Nedenlerine geleceğim şimdi. Kitap aslında benim ortalama bulduğum bir kitaptı. Yani şeker tadında böyle hani çıtır çerezlik okuyup üzerine çok düşünmeden geçebileceğiniz bir kitap tarzındaydı. Sonu güzeldi. Ben sonunu beğendim. Sonunun güzel olmasından dolayı da puanımı 1 puan arttırıp 9 puan verdim. Normalde 8'lik bir kitaptı. Sonundan dolayı da 9 puan verdiğim bir kitap oldu. İlerleyişi, yazarın dili güzel ama bazı yerler birazcık fazla uzatılmış ve tek düze ilerliyor. Yani aynı şey tekrar tekrar oluyor. Bu birazcık can sıktı çünkü yani sürekli aynı şeylerin tekrarlanması bir zaman sonra artık tamam yani biliyoruz bunun olmayacağını. İşte sürekli bize böyle göstermelik bir şeyler yapılması pek işe yaramıyor. Aslında neyden bahsettiğimi söyleyebilirim. Bir spoiler olmaz yani. Baş karakterimizi öldürmeye çalışan insanlar var. Sürekli öldürmek istiyorlar haliyle bir yani fantastik romanda genelde olan şeylerdir bunlar. Sürekli öldürmeye çalışıyorlar ama sürekli yani 7/24 bir şeyler çıkıyor, öldürmeye çalışıyor. Birisi çıkıyor, öldürmeye çalışıyor ama ölmeyecek karakter. Zaten bu 5 kitaplık bir seri. Hani bunu bize böyle vermesi çok nasıl diyeyim mantıklı gelmedi bana. Çünkü biliyoruz ölmeyeceğini. Ha öldürse bir böyle epik fantastikte ana karakteri öldüren bir yazar olsa amenna.
Ama hepimiz biliyoruz ki ölmeyecek bu karakterimiz. Şimdi birazcık hikayesinden bahsedeyim. Eleştiriyle başladım kitaba ama bundan sonrasında güzelliklerinden bahsedeceğim. Kitabın konusunu anlatalım. Şimdi bir tane evrendeyiz ve kendine ait kuralları olan ejderhaların olduğu bir evren burası. Ejderhalara da insanlar biniyor efendim. Bunlar bir sürücü, biniciler. Bizim kızımız ise bir binicinin kızı. Annesi bir binici, hatta madalyalı falan bir binici, ablası binici, abisi binici. Herkes böyle ejderhalarıyla binici bir aile olduğunu zannederken bizim kızımız katip olmak istiyor ve katipliği düşünüyor. Ama bir sıkıntıdan dolayı bizim kızımız katip olamayıp binici oluyor efendim. Biniciliğe seçiliyor ve ondan sonrasında bir teste tabi tutuluyor. Köprüyü geçmeleri gerekiyor. Köprüyü geçtikten sonra da yavaş yavaş kızımız kendisini buraya adapte olmaya zorluyor. Bir yandan en yakın arkadaşı Dane ile hayatta kalmaya çalışıyor. Dane karakteri sürekli yanımızda olup bizim kızımız Violet'in arkasında durmak yerine sürekli köstek olup birazcık sinir etti beni. Yani bütün kitap boyunca sürekli Dane karakterinin ağlamasını, hayır Violet buradan gitmelisin, hayır Vi git buradan, seni katipler bölümüne almalıyız, hayır onu yapma, hayır bunu yapma, hayır sen şöyle yapmayacaksın, şimdi buradan gidiyorsun falan diye sürekli zorlayıp zorlayıp durduğu için bir zaman sonra gerçekten sıkıldım yani. Dane karakterini görmekten hoşlanmıyorum kitap içerisinde ve gördüğüm zaman da Allah geldi yine diyorum. Yani başlayacak çünkü. Saçma sapan olaylar. Ardından da bizim kızımız ilk harmana doğru sınavlara geçiyorlar tabii ki de. İşte binici olabilmek için sınavlardan, parkurlardan tırmanıyorlar. İşte savaş eğitimleri alıyorlar ve ondan sonra layık olurlarsa eğer binici oluyorlar. Ejderhaya kavuşuyorlar. Kendilerine bir ejderha seçiliyor mu diyeyim ya da ejderhalar binicilerini seçiyor diyebiliriz aslında. Ejderha bölümleri kesinlikle kitabın en iyi bölümleriydi. Kesinlikle ama kesinlikle en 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 iyi bölümleriydi. Çünkü her bir ejderhanın farklı karakterde olması, her bir ejderhanın farklı bir silüette betimlemesinin olması ve ejderhalara özel yeteneklerinin olması çok özel ve çok güzel bir şeydi. Kitaplarda genelde bu tarz şeyleri pek göremiyoruz. Ama neye benziyor diyebilirim. Mesela Eragon okuduysanız birazcık Eragon'u anımsatan bir ejderha İnsan ilişkisi mevcut. Hani o tarzda bir ilişki mevcut. Bu kötü değil, kesinlikle baya baya güzel, eğlenceli hatta. Bizim Violet de tabii ki de bir ejderha tarafından seçiliyor ve seçildikten sonra da üzerinde durmaya çalışıyor. İşte okul eğitiminde mühür gücü denilen bir şeyi ortaya çıkarmaya çalışıyor. Nedir bu mühür gücü? İnsanla ejderha birleştikten sonra bir güç ortaya çıkarıyorlar ve bu güç işte zihin okuma olabilir, buz yaratma olabilir, alev yaratma olabilir, ne bileyim geleceği görme olabilir. Hani bir sürü farklı yetenekler mevcut. Şifa yeteneği olabilir, şifacılar olabilir. Bunların özel yetenekleriyle beraber ejderha mühür gücüyle ortaya çıkıyor. İşte o şekilde ilerleyişi mevcut. O ejderhadan güç alıyor, sen kullanıyorsun. Aynı şekilde sen bazı zaman işte ejderhayla bir olup güçlerinizi arttırıyorsunuz falan falan. Hikayenin devamını da tabii ki de sizlere okutmak istiyorum. O yüzden çok daha fazlasını söylemeyeceğim. Bu arada yeni kalktım. Boş zamanım şu anda, evde yalnız olduğum için şu an boş zamanım var. Hemen bir video çekeyim istedim dördüncü kanadı bitirdikten sonra. Cümlelerimi tam net toparlayamıyorsam kusuruma bakmayın. Zaten görebileceğiniz üzere de Çeşme'deyim, evde değilim. Yani burası da benim evim, aparttayım ama şu anda evde değilim. O yüzden birazcık zorluklarla videolar çekiyoruz. Ses kalitesi vesaire nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Neyse efendim. Şimdi kitap dediğim gibi güzel bir kitap. Benim hoşuma gitti. Özellikle ejderhalar, tekrar tekrar söylüyorum, bayağı hoşuma gitti. Hepsi ayrı ayrı güzeldi. Hepsi eğlenceliydi. Ek olarak da tabii ki de bütün bunlar yaşanırken, bu hikaye yaşanırken romantik bölümüne değinmek istiyorum. Romantik bölümü de şöyle oluyor efendim. Zayden adında bir tane karakterimiz var. Ve bu Zayden 3. sınıf öğrencisi. Kendisinin bir ejderhası da var tabii ki de. Sigale adında bir ejderhası var. Bu ejderha ile beraber okulun en böyle popüler, en böyle ağzınızın suyu akan erkeği diyebiliriz. Bizim kızımız da tabii ki de görür görmez aslında bir etkileniyor. Ama şöyle bir durum var. Zayden'ın babası bir isyancı efendim. Bir isyancı ve annesi tarafından, yani Violet'in annesi tarafından idam ediliyor, öldürülüyor ve hani Damgalanıyorlar. Bütün isyancılar olarak damgalanıyorlar ve bildiğiniz böyle ay kötü pis ay isyancı bunlar falan diye kitabın içinde herkes gördüm yapıyor böyle bir. Ve bu şekilde de aslında aralarında işte intikam, Xaden annesinin babasını öldürdüğü için intikam alacak kızından, Violet'ten. Bak öldürecek onu, seni bir şekilde öldüreceğim diyor. Bir tane daha işte videonun başında bahsettim. Bir tane daha çocuk var. O çocuk da öldüreceğim seni diyor. Öldüreceğim diyor. Canları sıkıldıkça bizim kızı öldürmek için plan yapıyor herkes yani. Xaden'la tabii ki de anlıyoruz ki yani bu kadar betimlemeden, bu kadar detayına girmeden anlayabileceğimiz üzere Xaden bir enemy ve bizim kızımızla tabii ki de enemies to lovers, yani düşmandan aşka bir aşka doğru yelken açıyorlar. Birbirlerini gördüklerinde ay Xaden geldi yine. İşte Xaden görüyor, kıza ters ters bakıyor böyle falan ama kaslı ve yakışıklı, o arada yine saçlarını atıyor falan böyle. <laughs> Dövüş sahneleri oluyor, eğitim sahneleri oluyor. Orada Xaden duruyor falan böyle. Kız, bizim kızımız bakıyor, geldi yine falan diye. Yani anlayabileceğiniz üzere düşmandan aşka var. Şimdi geçti mi karakterler bölümüne birazcık değineyim. Geçti mi bana bunlar? Hayır. Yani Xaden karakterini ben sevdim mi? Hayır. Pek hoşuma giden bir karakter değil. Violet karakterini sevdim mi? Hayır. Violet de hoşuma giden bir karakter değil. Maalesef kitaplardaki karakterleri pek sevemedim. Birkaç tane karakteri beğendim. Mesela Violet'in arkadaşlarından beğendiklerim oldu. İsmini bile hatırlayamadım çocuğun şu anda. O kadar beğendim dedim ama Riddock'tu galiba. Evet. O mesela güzel karakterdi. Ya eğlenceli karakterler var. Ama eğlenceli karakterler bu kitabı hani çok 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 iyi yapar mı? Yapmaz. Çünkü ana karakterle, yani iki ana karakteri de beğenmediğiniz sürece maalesef okurken aa tamam hadi geç. Vermiyor o duyguyu bize. Vermiyor. Tamam, hızlı aşka evrilmiyor ama yine de o duygu pek geçti mi bana? Aslında pek geçmedi. Bilmiyorum yapısından dolayı mı, yazıdan dolayı mı, anlatım şeklinden dolayı mı ama yine de pek geçtiğini söyleyemeyeceğim karakterlerin. Karakterler konusunda bir tık işte düşük puan vermeme neden olan noktalardan bir tanesiydi. Ama ejderhalar da bu konuda tam tersi beni toparladı. Ejderhaların diyalogları, ejderhaların mantıkları oldukça eğlenceliydi. Kitap güzeldi. Güzel bir romantik fantastik ama bence 10 üzerinden 10, 5 yıldız tarzında bir kitap maalesef değil.
Ben ejderhaları çok sevdiğim için ve ejderhalara resmen bayıldığım için benim puanım 9 oldu ama 9'luk bir kitap mı? Hayır. Bence 9'luk bir kitap da değil. Bence kitabın ederi 8 puan. Daha fazla değil. Hem romantikliği açısından hem karakterler açısından hem olay örgüsünün bir tık yavaş ilerlemesi açısından bence 9'luk bir kitap bile değil. Ama dediğim gibi benim kişisel puanlarımdan ve kişisel zevklerimden ötürü 9 puan verdiğim bir kitap oldu. Şimdi efendim aslında birazcık spoilerlı bahsetmek istiyorum. Çünkü anlatacağım noktalarda bayağı spoiler vermeden ilerlemek zor olacak. Okuyacaksanız, merak ediyorsanız ve kesinlikle okumam lazım diyorsanız kitap hakkında çok ağır ama çok ağır spoiler vereceğim. Haberiniz olsun. Yani bütün okuma zevkinizin içine edebilir. O yüzden videoyu burada kapatın. Bitirdikten sonra gelip devam edersiniz efendim. Şimdi spoilerliğe geçiyorum. 3, 2, 1 geçtim. En başından alalım. Violet karakterinin katip olmak istemesi, sonra Dane karakteriyle, çocukluk arkadaşı Dane karakteriyle sürücü biniciler bölüğünde tanışmaları ve işte hayatta kalmaya çalışarak her hafta birileri oluyor, sürekli sınıflardan biri oluyor, ölüyor. Oluyor ne? Birileri ölüyor da ölüyor, herkes ölüyor. Tamam, evet ama bizim kızımız ölmeyecek. Bunu biliyoruz. Antrenman sahasına çıkıyor. Antrenman sahasında birileri ölüyor. Bizim kızımız da ayağa takılıyor böyle falan. Ah ölecek mi acaba derken bir şey buluyor. Devam ediyor. Ardından Zayden'la köprüdeki münakaşaları, köprüde gördükten sonra aslında aşık olması, Rion'un karakteri, yan karakterlerden en yakın arkadaşı, güzel bir karakterdi. Benim hoşuma giden karakterlerden bir tanesiydi. Ama o da çok yoktu. Hikayenin içerisinde de çok yoktu. Sadece aralarda girip diyalog koyuyor. Aralarda gidip ay ne yaptın kız bugün diyor. Bu kadar yani. Başka bir şey olmuyor karakterle ilgili. Zayden'dan bahsediyorduk. Zayden karakterinin Sgaeyl'la beraber birbirlerini seçmeleri ve Sgaeyl'ın aynı Zayden gibi kötücül, kötümser, çok sert, çok işte tuttuğunu koparan bir karakter olması güzel bir eşleşme. Ve Tarn'ın da Tarn geldikten sonra, gökten indikten sonra Andarna'yı kurtarmaya çalıştığında Violet, işte Tarn geliyor ve bütün Violet'i ve Andarna'yı öldürmeye çalışanları öldürüyor, kaçırıyor.
Tarn ile Sgaeyl'ın bir aşk hayatının olması, ejderhalar arasında bir evlilik bağı, ejderha bağı olması bence kitabın çok güzel noktalarından bir tanesiydi. Övdüğüm noktalardan bir tanesiydi. Bu bağı çok güzel yansıtıyor. Hem kişisel olarak hem diğer işte binicilerine, sürücülerine de bunları yansıtmaları, aynı hisleri paylaştırmaları, işte ne bileyim çiftleşirken bir aşk yaşarken birbirlerine karşı Violet'in de yanması, Xaden'ın da yanması. Bunlar güzel detaylar. Çünkü ejderhanla bir olduğunu gösteriyor ve işte koruma kalkanı bölümleri, ejderhadan güç almak için kendisini demirleme yöntemi, arşive demirliyor. Bir yandan Andarna'nın gücü, bir yandan Tarn'ın gücü, oradan alayım, buradan alayım. Bir yandan Xaden geliyor çünkü onlar da artık birleşmiş oldukları için bir yandan onun gücü geliyor. Bu betimlemeler çok güzeldi. Andarna'dan aldığı, küçük çocuk ejderhadan aldığı zamanı durdurma büyüsü ilginçti, güzel bir şekilde ortaya çıktı. Ve bundan sonra kitap hakkında spoiler'ı zaten verdiğimi biliyorsunuz. Kitabın sonunda da öğreniyoruz ki artık Andarna bir çocuk değil. O şekilde bıraktı. Artık bir çocuk olmadığını öğreniyoruz Andarna'nın. Nasıl gelişecek bilmiyorum ama çok ilginçti. Bu yüzden merak ediyorum ikinci kitabı fazlasıyla. Tekrardan geri dönüyorum efendim. Sonra Tarn'ın gücünü almaya çalışması. Tarn oradaki en güçlü ejderha, oradaki en iyi yaratık. Ondan başka güçlü ejderha yok. Ejderhaların başı diyebiliyoruz Tarn'a. Ama Violet de çıtı pıtı küçücük bir kız, üzerinde bile duramıyor. Onun gücünü nasıl alacak? Hadi öldürelim onu. Yine öldürme bölümüne geliyoruz. Yine öldürmeye çalışanlar. Tarn'ın gücü yani Violet sayesinde ortaya çıkıyor ve yıldırım gücüne sahip olduğunu kitabın sonlarına doğru öğreniyoruz. Bayağı bildiğiniz sonlarına doğru öğreniyoruz. Son 250 sayfada mı ne bütün şeyi öğrendik. Hani aksiyon başladı, bir şeyler olmaya başladı. Son 250 sayfaya kadar bilmiyorduk bunu. Yıldırım gücünü hükmettiğini görüyoruz ve bunu kullanmaya çalışırken aslında güzel bir plot twist'le kitabın sonuna geliyorum artık. Güzel bir plot twist'le Xaden'ın isyancı aslında olmadığını, yani aslında isyancı olduğunu, lakin isyancılıkla bu bağdaştırılan isyancılığın bir olmadığını görüyoruz. Grifonlarla bir anlaşmaları var. Neden acaba böyle bir şey yapıyor Xaden derken açıklıyor efendim. Venin adında yaratıklar, bunlar kendileri büyü gücünü topraktan alıp Ejderhadan veya işte grifondan vesaire değil. Büyü gücünü topraktan alıp kendilerini bu büyüye buluyorlar ve bu büyü sayesinde de gözleri işte kıpkırmızı oluyor, damarlar çıkıyor, şekil değiştiriyorlar ve çok güçlü wyvernler yani ejderhalar yaratıyorlar. İki ayaklı ejderhalar yaratıyorlar. Bu bölümler gerçekten çok iyiydi. Lakin şimdi okumayanlar için spoiler olacağı için söyleyemiyorum kitabın ismini. Bir kitapla o kadar benziyor ki isyancı mantığı, işte isyancıları gördüğüm ah bunlar isyancı dediler kitabın başında. Allah dedim, o kitabın aynısı mı geliyor yoksa? Çünkü o da bir romantik fantastik bir isyancı gördüm mü tamam dedim. Bu isyancı yani sonunda isyancı değilmiş de biz öyle bilmiyormuşuz da aslında ülkeye de yozlaşmış, onu kurtarmaya çalışıyormuş da falan diye gelecek diye düşündüm ki geldi. Bir plot twist değildi benim açımdan. Ama öğrendiğimiz üzere Veninlerin masallardan, babasının masallarından öğretildiği kadarıyla ne olduğu, nasıl bir yaratık olduğunu görüyoruz. Bunu bu zamana kadar kimse görmedi mi onu da bilmiyorum. Yani kitabın içerisinde Veninler geziyor, bir yere gitmişler, orayı almışlar. İki tane Veninle orayı hüpletmişler. İşte bir yandan Grifonlar geliyor yardıma. Burada 4 tane Venin var ama diğer ülkenin hiçbir kimse bilmiyor mu bu Veninleri? Hiç kimseye söylenmiyor mu? Koskoca ülkede bu kadar büyük bir sır saklanabilir mi? Bence zor. Zayden arayı bulmaya çalışıyor hem Grifonlarla ve onun sürücüleriyle, havacılarıyla, hem bizim binicilerle bir olup, isyancılarla bir olup ülkeyi kurtarmaya çalışıyorlar ve sonunda öğreniyoruz ki annesi de aslında biliyorlarmış Veni'nin olduğunu ama söylememişmiş oluyor. Bir plot twist'te sen bana yalan söyledin, hayır böyle, hayır şöyle, isyancıların kasabasında uyanan Violet çok fazla yıldırımdan sonra abisini görüyor efendim. Abisi çıka geliyor ve kitap orada bitiyor. Kitabın son cümleleri, son paragrafları abisiyle diyaloglarını içeriyor. Abisinin diyaloğunu içeriyor ve isyana hoş geldin diyerek de ölmüş olduğunu düşündüğümüz abisi geri gelip kitabı bitiriyor. Kitabın sonu çok güzeldi. Kesinlikle çok güzeldi ve hani artı puan diyebileceğim bölümlerden bir tanesiydi kitabın sonu. O yüzden 9 puanı bu bölümlerde de verdiğim noktalardan bir tanesi. Abisini merak ediyorum.
Nasıl bir karakter, nasıl bir isyancı diyelim, neden bu kadar kendisini sakladı, neden anlatamadı, hepsini öğreneceğiz ikinci kitapta. Hepsinin detayına gireceğiz ikinci kitapta. Güzel plot twist'le, güzel bir sonla beni kendine bağladı ve işin içinde ejderhalar oldu mu da bu seriyi tamamıyla okuyacağım. Hatta yeni olarak da 3. kitabın duyurusu geldi. İngilizce olarak tabii ki de. 3. kitabın kapak tasarımı falan mükemmel olmuş. Yakın gelecekte inşallah o da çıktıktan sonra Olimpos çevirir de onu da biz de rahatlıkla böyle güzel bir baskıyla okuyabiliriz. Evet efendim, kitaplık bu kadardı. Eğer kitabı okuduysanız yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Beğenmediğiniz noktalar neresi? Hepsini benimle paylaşın. Ben elimden geldiğince objektif olarak kendi düşüncelerimi söylemeye çalışıyorum. Benim hissiyatlarım bu şekilde bu kitapla ilgili. Beğendiğim noktalar ve eleştirdiğim noktalar elbette var. Tekrar altını çiziyorum, 9 puanlık bir kitap değildi bence. Lakin benim için 9 puanlık bir kitap oldu. Eğlendim, okurken de eğlendim. Birazcık uzun sürdü okuması ama burada okudum, Çeşme'de okuduğum için birazcık uzun sürdü. Yine de bitirdik efendim. Böyle bir kitaptı. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Beni Instagram'dan, Bin Kitap'tan, Wattpad'den ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Ayrıca da videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Katıl tuşuyla da bana aylık destek sağlayabilirsiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.